Yani
Biz yıllar yıllar önce sizinle yaptığımız konuşmada bunları aslında bir tartıştık. Ondan sonra kentsel dönüşümle ilgili gerçekten ondan sonra yapılması gerekenleri konuştuk. Aradan geçti beş yıl, üç yıl, sekiz yıl, on yıl. Hala geldiğimiz noktadayız bence. Çünkü kentsel dönüşümle ilgili sizin de ifade ettiğiniz gibi tam anlamıyla deprem riski taşıyan, afet riski taşıyan yorgun binalar yıkılıp yeniden yapılmadı. Mahalle bazında olmadığı müddetçe, ilçe bazında olmadığı müddetçe. Hatırlıyorum sizin daha önceki federasyon başkanınız, eski AK Parti İzmir Milletvekili Necip Nasır, siz Buca Müteahhitler Dernek Başkanı iken defalarca dile getirdiniz. Hatta dediniz ki bize teslim edin bir ilçeyi, biz dönüştürelim.
evet.
Ama kimse müteahhitleri gelip de alın yapın demiyor. Rant transferini <laughs> gerçekleştiremeyeceğini düşünerek mi yapmıyorlar? Ne yapmıyorlar? Hala bakınız sekiz nokta sekiz şiddetinde deprem oldu Rusya'da.
Rusya'da evet, yıkılan bir şey.
Ve e, bina yıkılmadı. Kimsenin burnu kanamadı. Allah göstermesin. sekiz nokta sekiz şiddetinde yani İstanbul ve İzmir merkezli bir deprem olsa vay halimize.
Evet.
Yüz binlerce insan hayatını kaybeder. Ne olacak peki? Niye kentsel dönüşümle ilgili çok ciddi çalışmalar olmuyor? Göstermelik çalışmalar oluyor. Bununla nasıl mücadele edilecek? Hükümetle ortak bir çalışma yapılabilir mi, yapılamaz mı? Neler söyleyeceksiniz?
Kentsel dönüşümle ilgili gerçekten çok ciddi çalışmalar yapılıyor. Ciddi toplantılar, seminerler, bilgilendirmeler yapılıyor. Hükümet tarafından, belediyeler tarafından, büyükşehir belediye, ilçeler, federasyon, bizler, odalar sürekli sürekli sürekli.
Evet, evet.
Yani yapmış olduğumuz o çalışmalar, o toplantılar gerçekten meyve vermiyor.
Evet.
Verim, verim alamıyoruz. Yani bir şeyler konuşulduktan sonra öylece kalıyor. Bir dahaki toplantıda baktığımızda bir adım ilerleyememiş oluyoruz. Çünkü bir kısır döngü var. Yani maliyet yüksek, yönetmelikler çok ağır, şartlar çok ağır, ekonomik kriz. Yani şu, bizim e, vatandaşla kentsel dönüşüme giren vatandaş dediğimiz bir kişi değil. Bir blokta minimum on kişi, yirmi kişi, elli kişi, yüz kişinin oturduğu bir binadan bahsedin. Hepsinin bir araya toplanıp uzlaşı sağlayıp müteahhitle masaya oturup bu güveni telkin etmek, işte şartları olgunlaştırmak çok da kolay değil.
Bir süreç alacak o zaman.
E, süreç alacak.
Evet.
İşte burada tabii e, kentsel dönüşüm daireleri var. Kentsel dönüşüm başkanlığı kuruldu.
Sınıfta mı kaldık yani? Çok hızlı ilerlemiyor.
E, ilerlemiyor.
Yani çözümü ne olması lazım Sayın Başkan?
Evet, ilerlemiyor. Çözümü gerçekten o konuşulanların, masada konuşulanların sahada uygulanması lazım.
Evet.
E, müteahhitle e, vatandaş arasında kesinlikle e, kamunun girmesi lazım. Bu işin başka oluru yok.
Yani resen mi olması lazım bu iş?
Resen olması lazım.
Peki arsa maliyetleri e, düşürülmediği müddetçe E, artı kentsel dönüşümün yapılacak finansman sağlanıp veya rant, o emsal artışları olmadığı müddetçe kentsel dönüşüm mümkün müdür? Yani şimdi vatandaş on dairelik bir apartmanda nereden neyi versin de yenilensin ki? Barınacak yer gösterilmesi lazım. Bu insanlar e, ilk önce buyurun sizi buraya taşıyoruz. Artı binanızı yapıyoruz. Bize şu şekilde ödeme yapın diyebilecek bir sistem olmadığı müddetçe kentsel dönüşüm bana göre yüz yıl sonra bitmez bile. Yani e, bir sistemin oluşması gerektiğinin altını çizmek lazım. Peki vatandaş barınma sorunu nasıl çözecek peki?
Vatandaşın barınma sorunu gittikçe zora giriyor. Gittikçe zorlanıyor vatandaş.
Kiralar otuz bin, kırk bin, elli bin çıktı fırladı gitti.
Yani bu, bu günleri arayacağız gibi gözüküyor.
Öyle mi?
Daha da arayacağız. Çünkü kiralar evet yani normal şartlarda en uygun yerde işte kiraların yirmi bin liralardan başlayıp işte elli altmış işte yerine göre daha da yükseldiği yerlere gitti bu fiyatlar.
Çok yüksek fiyatlar çıkıyor karşımıza, evet.
Yani vatandaşlar bu şartlarla işte çalışan kesim bu maaşla, küçük esnaf bu şartlarla işte kirada oturuyorsa e, maalesef.